Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. FETÖ'nün mektubunda Bay Kemal detayı. C H P, sana söz yine baharlar gelecek sloganıyla seçim kampanyasını başlatırken cezaevlerindeki FETÖ'cülerin bahar mesajları da dikkat çekiyor. V I P dinleme nedeniyle hapiste olan E D, Deniz Baykal ve M H P'lilere yönelik kaset kumpası nedeniyle başka cezaevinde bulunan A K'ye gönderdiği mektupta baharın yaklaştığını söylüyor. on dört Mayıs'ta yapılacak seçimler Fethullahçı terör örgütünün de umudu oldu. Seçimleri muhalefetin kazanmasına bel bağlayan örgüt üyeleri birbirlerini bu senaryoyla motive ediyor. FETÖ'nün kritik isimlerinden tutuklu E D, başka bir cezaevinde tutuklu bulunan A K'ye yakın zamanda gönderdiği bir mektupta muhalefetin kazanmasını bahar şifresiyle işaret ediyor. Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya hesaplarından geçtiğimiz gün "Sana söz yine baharlar gelecek" sloganıyla yayınladığı klipteki bahar vurgusuyla örgütün umutları arasındaki bir paralellik olduğu şeklinde yorumlandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.